Sanırım böyle yayınımızın başlamış olması lazım. Rüyada elinde baston görmek. Şimdi kişi gençse huzurlu, güzel bir hayatının olacağı, yaşlandığında yani yaşlılığını görebileceği, hayatıyla alakalı güzel gelişmeler olacağına dair uyarı bunlar bizim için. Şuradan yayınımı kontrol edeyim bir. Uyarı bunlar bizim için. Tamam. Evet, şu an yayındayız. <coughs> Baston aynı zamanda şöyle de değerlendirilebilir. Kişi yaşlı ise, sağlık sorunları varsa, sıkıntılı bir durumda ise bunlarla alakalı bir duruma da işaret edebilir. Kişinin algısına göre rüyası değişir. İşaret edebilir. Kişinin algısına göre şunu, evet. Yayını böyle döndürünce açıyormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yaşlı için rüyada baston hayatıyla alakalı artık bazı yerlerde ümitlerinin tükendiği sağlık sorunları, kendini iyi hissedemediği alanlar. Genç bir insan için baston görmek rüyasında hayatıyla alakalı güzel gelişmeler, yaşlandığını göreceğine dair uyarılar diyebiliriz. Ben bu aralar ezoterizme giriş, bu güzel bir kitap Ergün Candan'ın yarısına kadar geldim. Okumak isteyenler, sembollerle, rüyalarla, metafizikle ilgilenenlerin bunlarla başlaması lazım. Kadim bilgileri çünkü öğrenmeniz lazım. İsmail Hakkı Aydın biliyorsunuz bir beyin cerrahı. İnsanlığın Geleceği Beyinsizsiniz 3. Bu da çok güzel bir kitap. Ben okudum bunları. Şimdi çocuklarım da okuyor. Yani bunlarla hayatınızda birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Gerçekten önerebileceğim kitaplar içerisinde en güzel olanları <laughs> diyebilirim. Şimdi rüyamda yaşlı kadın cinsel organının dudaklarını gördüm. Ne anlama gelir? Kişinin, bakın bu tarz rüyalar, özellikle cinsel içerikli rüyalar, kişinin artık bazı sırların dışa çıkması, hayatında olacak yeni gelişmeler, yani gizli saklı işlerin kalmayacağına dair işaretler bunlar bizim için. Kişi bu konuda dikkatli olmalı, kime güvenip kime güvenmemesi gerektiğine çok özen göstermeli. Yeni alacağı kararlarda kendi yapabilecek gücü varsa veya da çok güvendiği dostlar varsa bunlara yönelerek ilerlemesinde fayda var.
Mahmut yazmış. Kalabalık birileriyle kavga ediyordum. Daha sonra kavga durdu. Çeşmeye vardı. Çeşmeden su içeyim dedim. Çeşmeyi açtığımda siyah su akıyordu. Ağzım kurumuştu. Öyle uyandım. Bu rüyanın yorumunu yapabilirsiniz. Şimdi bu tarz rüyalar kişinin içinde bulunduğu ruh hali, kendini iyi hissetmediği alanlar, negatif olduğu duygulara işaret. Duygularını iyi yönetemediği için de hata yapmaya meyilli olduğu alanlarda diyebiliriz. Kişinin dikkatli olması gerekiyor. Güvendiği insanlardan zarar görebilir. Fakat sorunlarının yakın zamanda da çözüleceğine işaret. Mesela biriyle küsse barışabilir, barışmak için adım atabilir, kendini daha net bir şekilde ifade edebilir diyebiliriz. Damat olarak gösterilen biriyle tanıştırıyorum. Onun da bir şeyler yazıyordu ama okuyamadım. Bana çok güzelsiniz diyordu. Ben de utanmıştım. Ya bu rüyayı gören kişi evlilik aşamasındaysa, yani 18 üzeri ise, sevgilisi varsa kişinin umutlarına, hayallerine, evlenmek istediğine, sevdiğiyle mutlu olmak istediğine dair, sevgilisi olmayan için de görücü usulü veya da hayatına girecek yeni bir insan diyebiliriz bu rüya için. Rüyamda çok sevdiğim babamın arkadaşına sarılıp ağlıyordum. Kişi çok doldu ise derdini anlatabileceği veya da kendini anlayabileceği bir insan arayışı içerisindedir. Güvenip güvenmeme konusunda biraz sorunları olabilir. 2 rüya yazmış. 4 gün evvel de eşimi çıplak gördüm. Bu ne anlama geliyor? Sırların açığa çıkması, kendinizi net bir şekilde ifade etme, çıplak gördüğünüzde utandınız mı, örtünmesi için bir şey mi söylediniz? Bunlar da önemli. Rüyadan uyandığınızda hissettiğiniz alan da önemli. Fakat bu gördüğünüz rüya bir şeylerin tamamlanması, mesela ayrılmak istiyorsanız sonuca bağlanması, anlaşmalı boşanma olabilir. Kişinin alacağı kararlarda karşı taraf ile uyumlanabileceğine işarettir. Elsa ve Anna'yı gördüm. <laughs> Bu kişinin eğlenceli bir insan olduğuna işaret, eğer gören çocuk değilse. Genelde cinsel içerikli şeyler gelmiş. Bu kişinin bilinçaltındaki yatan dışa vurumu arkadaşlar. Yani kişinin seks hayatı, içinde bulunduğu duygu durumu, cinselliğin hayatında ön planda olduğuna dair işaretler.
Rüyada cinsel organ görmek, cinsel organlara temas etmek kişinin tamamen bilinçaltı. Aynı zamanda bir şeylerin açığa çıkması, bazı konularda kararlı olmanız gerektiğine dair işaretler. Abdülcelil Bey, sizin rüyanızın aynısını gördüm demiş. Kendisi ailem vardı asansörün içinde, sizden rica ediyorum rüyanızdan sonra hayatınızda neler nasıl değişti anlatır mısınız? Deniz. Kadın içinde, erkek içinde rüyada ilişkiye girmek kişinin içinde bulunduğu duygu durumları arkadaşlar. Yani seks hayatına vereceği önem. Kişi mesela sürekli ilişkiye girdiğini şuyu buyu falan şey yapıyorsa şöyle düşünebilirsiniz. Hayatında kimse yoksa hayatına girecek biri, sevdiği bir insan varsa yeni kararlar alabilir. Bazı gizli kapaklı sırlar varsa açığa çıkabilir. Hayatıyla alakalı yeni gelişmeler diyebiliriz. Sol alt orta çenemde iki tane dişin iki teli baskısı ile yarısının kırılıp elime düştüğünü gördüm. Herhangi bir acı kanama olmadı. Ya aile içerisinde kavga tartışma olabilir fakat bu şey olmaz. Yani çok büyük, çok şiddetli bir sorun olmaz. Sadece tartışma olur ve arabulucularla çözülür. <laughs> Alttan Edis diye adımı okudu da güzel. <laughs> Teşekkürler Müjdeciğim. Evet, uzun zaman oldu. Bugün böyle <laughs> içimden geldi. Kitaplarıma biliyorsunuz aşığım. <laughs> Kitaplarımsız olmuyor. Ya artık kardeşim de diyor kitaplara ara ver biraz. Hani yayınlara yönel falan diye de belki de biraz içe kapanmak gerekiyordur. Belki de hayırlısı böyledir diyebiliriz. Kişinin annesiyle, babasıyla, yakın çevresiyle ilişkiye girmesi bazen o kişiden göreceği menfaat, bazen de sıkıntılı bir durumun işareti arkadaşlar. Kişi taciz, tecavüz gibi bir şeye uğramadıysa.
Rüyamda iki insan oluyorum. Şimdi rüyada iki insan olduğunu görmek kişinin yani kişiliğin oturmadığını, kendini çok net bir şekilde ifade edemediğine, duygu karmaşası yaşadığına işaret, fikirlerinde aldığı kararlarda çevresindeki insanlara karşı net bir şekilde sınır koyamıyordur, kendini net bir şekilde ifade edemiyordur. Çıplak bir şekilde evden kaçtığını görmek. Bazı şeyler açığa çıktıktan sonra kendinizi net bir şekilde ifade edememe, korku, panik, endişe, kişi hatalarından dolayı duyduğu pişmanlık diyebiliriz. Pirinç çikolata almak. Yani pirinç bereket, çikolata almak da hani seviyorsan, sağlık sorunun yoksa keyifli, güzel bir dönem. Evimin dışında insanlar çamaşır asıyor. Ben de asmak için oraya gidiyorum. Bazı şeyleri ertelemek, askıda kalmak, unutmak, nasıl diyeyim, çamaşırı topladığını görmek, düzen, güzellik, hani güzel gelişmeler, hayatınızla alakalı geçmişi unutup önünüze yönelmek gibi düşünebilirsiniz. Astığını görmek, bir şeylerin askıda kalması, bir şeylere temizlikle niyet etmek gibi de düşünebilirsiniz. Bir de bu arada arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz mobil uygulamamız hazırda mevcut. Yabancı birçok şey de geldiği için 4-5 dilde de şu an çeviriler yapıyoruz. Mobil uygulamamızı siz de indirip oradan yani mail yoluyla da şeyle de dönüşler yaptığımız için <laughs> yayınları biraz aksatıyoruz. Ama ara ara böyle yayınlarla da devam edeceğiz. Videoların altına yazdığınız yorumları yorumlayacağım ben daha çok. Rüyada ablasının nasıl yayın akı merhaba için kapalı tulum peyniri salata, peynirli salata. Kapalı tulum peyniri ve salata görmek aynı şeyi çok yazmış. Toprak romanı kaç kişi var demiş. Şimdi peynir sağlık açısından sağlık sorunu olmayan için güzel bir şey. Yani hani kendini net bir şekilde ifade edeceğine dair. Yalnız kişinin süt alerjisi, peynir alerjisi falan varsa sağlık sorunlarına dikkat etmesi lazım. Salata bazı hani salataya birçok malzeme koyuyoruz. Karışık yapılan bir şey ya.
Kişinin gördüğü salata çok çeşitli bir salata ise, hani içerisinde domates, salatalık, hani birçok şey var ise ya da kendi zevkine göre ise bazı konularda hata yapıyordur, işte birçok şeyi karıştırıyordur, yalan söyleyip unutup tekrar yalan söylüyor olabilir. Bunlara çok dikkat etmesi lazım, topraklanması lazım, bulunduğu yere kendine ait hissetmesi lazım. Yani burada bir güvensizlik, bir kendini net bir şekilde ifade edememe. Fakat şöyle bir durum da var. Yemek masasının ortasında salata görmek sadece salatanın dikkatini çekmesi, kişinin odağının neresi olduğunu veya da bir sorun içindeyse çözüme kavuşturmak için harekete geçeceğini, yani aklındaki kurduğu planlarla bir şekilde ilerleyeceğine dair işaretler diyebiliriz buna. Rüyada arkadaşımla hayat kadını getirtiyoruz. Ben bir yere gidip tekrar geliyorum. İki bayan var, ikisi de çok çirkin. Ben bana ne ilişkiye girmeyi reddediyorum. Aralar <laughs> çok şeydi. Ya bu rüya kişinin ikilemde kaldığı, net bir şekilde ifade edemediği, kavram karmaşası yaşadığı, yani genelde cinsel içerikli rüyalarda kişi aşk hayatına bakar, evli kişi için farklı, bekar kişi için farklı, eşini aldatan için farklı. Ya bunu çok değişik şekillerde yorumlanabilir. O yüzden kişi bu tarz rüyalar görüyorsa bilinçaltında yatana, seks hayatına, bunlara bakmasında fayda var. Selam, ben uykumda erik <laughs> görmüşüm. Sanırım eşi hamile, bilmek isterim uşağın cinsiyeti ne ola? Şimdi bu erik görmek şeyi tabii burada hamile olan siz misiniz, eşiniz adına mı gördünüz bu rüyayı, buna göre değişir. Fakat aklınızda bir niyet vardır. Her neyse de benim size söyleyeceğim. Eriği yediyseniz, sadece dalında gördüyseniz başka bir şey, eriği yediyseniz tadı ekşiyse gelecek çocukla alakalı sorunlu bir dönem olabilir. Çok güzel, çok zevk alarak yediğiniz bir erik hayırlı, bereketli. Çünkü yeşil bir şey gördüğünüz için. Bazı rüyada adlarda kafa karıştırıcı ve yazım hataları var. Dikkat edin, bay bay. Düzeltmeye çalışırız. Rüyada abimin evinde kakamı yapıyorum. Hoş geldin. <laughs> Bak sonunda yayın açtım. Aile içerisindeki olacak bir sorun, abiniz tarafından baskı gördüyseniz bu baskının artık son bulması, bir şeylerin dışa vuruşu. Yani kendinizi net bir şekilde ifade etme, rahatlama, yalnız bu tuvalette değil salonun ortasında falan bir şeyse kendinizi huzursuz, güvende hissetmediğiniz, net bir şekilde de ifade edemediğiniz olaylar diyebiliriz.
Rüyada ölmüş babamı gördüm. Ceviz yiyordu. Ne anlama geliyor? Çok memnun, şimdiden teşekkürler. Mail yoluyla. Mail yoluyla da dönüş yapıyoruz zaten arkadaşlar. Mobilden yazanlara, maillere falan. Zaten o yüzden çok bir canlı <laughs> yayın yapmıyorum farkındaysanız. Rüyada ölmüş baba görmek kişinin gelecekle alakalı planlarını tekrar hayata geçirmek için harekete geçeceği bir alan. Yeşil ceviz yediğini görmek aklınızı kullanarak ilerlemeniz gereken bir dönemdesiniz. Merhaba, en iyi rüya tabirleri sitesi burası. Rüyada doğum yaparken kan kaybından ölüm tamamen iç organlarının dışarı çıkmasını tabir ederseniz çok memnun kalırım. Öncelikle iltifatınız için teşekkürler. Rüyada kan kaybı. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz ve hareketsiz kaldığınız alana bakın. İç organlarının dışına çıkması, içinizde tuttuğunuz duygu, negatif ne varsa dışa yansıyacağına dair artık kendinizi net bir şekilde ifade edip bir şeyleri saklamaktan vazgeçeceğinize dair işaretler diyoruz. Rüyada amcayla ilişkiye görmek. Amcayla aranızda sorun yoksa güzel bir gelişme. Amcadan taciz, tecavüz, hani sıkıntılı bir durum varsa veya da aile içerisinde kavga varsa biraz daha mesafeli kalmanız, kendinizi güvende hissetmeniz, bir ara görüşmeyi kesebilip aranıza mesafe koymanızda fayda var diyebiliriz. Rüyamda birden otobüse binerek zor bir yolculuk yapıyordum. Niyetlendiğiniz iş her neyse sıkıntı. Yani harekete geçmemeniz, mesela yolculuk yapacaksanız gitmemeniz gerektiğine dair bir uyarıdır bu. Uçurumun kenarında giden bir otobüs ama sonuna ulaşıyorum. Sabrettiğiniz, yani sıkıntı içinde bulunduğunuz konu her neyse sabrederseniz sonunda selamete ulaşacağınıza dair bir işaret. Evde 3 çocuğu bırakarak gidiyoruz. Birlikte hareket etmeniz gerekiyor. 3 birlikte hareket etmektir bunun açılımı. Daha sonra tekrar gelip onları yanıma al. Yani verdiğiniz hatalı bir karardan dönme, birlikte hareket etme, çektiğiniz sıkıntının sonucunda da feraha kavuşma. Rüyada kız arkadaşımla inşaata girip öpüşüyorduk.
Geri eski yerimize mahrem. Genellikle cinsel içerikli rüyalar çok ağır gelmiş bu dönemde. Rüyada gerçekten cinsellikle alakalı gördüğünüz şeylere öncelikle kendi, eğer evliyseniz, işte sevgiliniz varsa, bir ilişkiniz varsa buna göre yorum değişiyor. Yani bu yayın <laughs> sürekli bir cinsel içerik temasında ilerledi gibi oldu. Fakat gelen yorumların %90'ı bu şekilde. Tamamen içinde bulunduğunuz ruhsal kaygı, korku, endişe, bir şeylerden tatmin olamama, yani bazen kişinin sapkınlığına, bazen kendini eşine, sevdiğine net ifade edemediğine dair uyarılar bunlar. O yüzden bu konularda biraz dikkatli olmanızda fayda var diyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Umarım yeni yayınlarda görüşürüz. Dediğim gibi mobilden dönüş yapıyoruz, maillerden dönüş yapıyoruz. Ayrıca 4-5 dilde de <laughs> çevirilerimiz var mevcut. Bunlar üzerinde çalışmalarımız da devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli, güzel bir gün olsun diliyorum. Allah'a emanet.